Aşk ve ilişkiler açısından bakınca Tılsım Kraliçesi bugün size sadakat, güven ve sıcaklık vaat ediyor. Eğer hayatınızda biri varsa ilişkinizin daha derin bir seviyeye taşınma potansiyeli var. Belki de partnerinizle evde huzurlu bir akşam yemeği, küçük ama anlamlı bir hediyeleşme veya birlikte yapılan gündelik bir işin keyfi sizi birbirinize daha çok yaklaştıracak. Eğer yalnızsanız, bugün kendinize karşı daha nazik olmanız, sahip olduğunuz güzellikleri fark etmeniz ve kendinizi şefkatle sarmanız için harika bir gün. İşte tam da burada terazinin estetik duygusu devreye giriyor. Belki kendinize küçük bir bakım rutini, belki evinizde dekoratif bir değişiklik yapmak sizi ruhen canlandıracak. Para, finans ve kariyer alanında ise bu kart özellikle emeklerinizin karşılığını almaya başladığınız bir günün habercisi. Son dönemde üzerinde çalıştığınız bir proje, gösterdiğiniz sabır ve özen bugün meyvesini vermeye başlıyor. Terazi olarak adetli ve dengeli yaklaşımınız sayesinde ekip arkadaşlarınızla daha uyumlu bir iş ortamı yaratabilirsiniz. Belki bir zam haberi, belki bir terfi ya da beklediğiniz bir ödemenin gelmesi. Bugün finansal anlamda istikrar ve huzur sizinle. Unutmayın, Tılsım Kraliçesi size sahip olduklarınızı korumayı, bilinçli harcamalar yapmayı ve kendinizi güvende hissetmeyi hatırlatıyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda Tılsım Kraliçesi sizi iç huzura ve kendinizi olduğu gibi kabul etmeye davet ediyor. Son zamanlarda kendinize yüklediğiniz baskılardan uzaklaşmanın, kendi değerinizi görmenin ve şefkatle yaklaşmanın zamanı geldi. Belki bugün doğada kısa bir yürüyüş, belki sevdiğiniz bir kitapla baş başa kalmak size iyi gelecek. Terazinin dengeli yapısı burada size rehberlik ediyor. İçsel huzurunuzu bulmak için kendinize vakit ayırmak, duygularınızı dengelemek, kendi ihtiyaçlarınıza duyarlı olmak size çok iyi hissettirecek. Her şeyin ötesinde Tılsım Kraliçesi size kendinizi şımartmanın, küçük mutlulukların kıymetini bilmenin ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Bugünün temel enerjisi bu sıcak, güvenli ve huzur dolu Tılsım Kraliçesi ile şekilleniyor. Peki odaklanmanız gereken alan nedir? Evren ikinci kartta size neyi hatırlatmak istiyor? Şimdi sıradaki kartımızı çekmek için hazır mısınız? Açılımımızın ikinci adımına birlikte geçelim. Şimdi İmparator kartını üç farklı alanda detaylı inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkilerde bu kart karşınıza çıktığında özellikle son günlerdeki belirsizliklerden veya kararsızlıklardan sıyrılıp bir netlik kazanmanız gerektiğini gösteriyor. Belki de bir süredir ilişkinizde bazı konuları havada bırakıyor olabilirsiniz. Terazilerin o tipik iki tarafı da memnun etme arzusu bazen sınır çizmenizi zorlaştırabilir.
İşte İmparator burada diyor ki, artık kendi ihtiyaçlarınıza net bir şekilde sahip çıkmanın zamanı geldi. Sevginizi verirken kendinizi unutmayın. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha açık ve net olmaktan korkmayın. Ne istediğini biliyorum ve bunu huzur içinde ifade edebilirim önemli. Bekar teraziler için ise bu kart, aşkta kendi değerini bilip gelen adaylarda önce kendi çizgilerinizin arkasında durmanızı öneriyor. Bazen fazla fedakar davranıp kendi prensiplerinizi esnetebiliyorsunuz. Fakat şimdi sağlam, kararlı ve kendinden emin bir duruş size hem çekicilik hem de huzur getirecek. Finans ve iş hayatı tarafında ise İmparator kartı çok net bir mesaj veriyor. Kuralları sen belirle, kontrolü eline al. Özellikle son dönemde iş yerinde belirsizlikler veya rol karmaşaları yaşadıysanız artık kendi sınırlarınızı çizmenin ve inisiyatif almanın tam zamanı. Patron teraziler için ekip yönetiminde daha otoriter ve organize olmak faydalı. Çalışan teraziler ise haklarını ve sorumluluklarını açıkça ortaya koymalı. Para yönetiminde ise duygusal harcamalardan ziyade sistemli ve planlı olmanız gerekiyor. Belki de bir bütçe yapmak, harcamalarınızı gözden geçirmek ve uzun vadeli yatırımlar için ideal bir dönem. Estetik duygunuzu işinize yansıtıp iş ortamınızı daha düzenli ve çekici bir hale getirmek bile motivasyonunuzu arttırabilir. Unutmayın, maddi anlamda istikrar ve güven ancak güçlü bir otorite ve net kararlarla sağlanır. Gelelim ruhsal ve kişisel gelişim kısmına. İmparator kartı burada size öz disiplin kazandırmanın kapılarını aralıyor. Son zamanlarda kendinize biraz dağılmış, odaklanmakta zorlanırken yakaladıysanız bu kart açıkça diyor ki hayatına küçük ama düzenli rutinler getir. Sabahları meditatif bir kısa yürüyüş yapmak, gününü bir ajanda ile planlamak, hatta evinde köşeni düzenleyip sakin bir alan oluşturmak bile içsel gücünü tekrar bulmana yardımcı olacak. Terazilerin o doğal kararsızlık bazen ruhsal yolculukta da acaba doğru yolda mıyım şüpheleri yaratabiliyor. İmparator kartı ise diyor ki kendi kurallarını koyarsan içsel huzur ve güç senle olur. Belki de bu dönem günlük tutmak, hedeflerini yazmak ya da kendi değerlerini gözden geçirmek için mükemmel bir zaman. Şimdi ilk kartımız Tılsım Kraliçesi ile başlayan istikrar ve güven teması İmparator kartıyla birlikte daha da derinleşiyor. Artık sadece huzurlu bir ortamda kalmak yetmiyor. O ortamı kendi kuralların ve değerlerinle şekillendirmen gerekiyor. Terazi burçları için bu süreç dengeyi dışarıda aramaktan çıkıp dengeyi güçlü sınırlarla içeride yaratmaya dönüşüyor. Belki de uzun zamandır herkes memnun olsun diyerek kendinden ödün verdin. Şimdi ise evren diyor ki artık kendi merkezini, kendi imparatorluğunu inşa et.
Düşünsene, hayatındaki ilişkilerde, işte ve kendi iç dünyanda bu gücü hissetmek nasıl olurdu? Bu enerjiyle hareket ettiğinde hem daha huzurlu hem de daha güçlü olacaksın. Şimdi gel açılımımızın en heyecanlı kısmına geçelim. Bu güçlü temellerin üzerine evrenin sana sunduğu rehberliğe, yani üçüncü kartımıza bakalım. Bakalım imparatorun getirdiği sağlamlıkla şimdi hayatın hangi güzelliklere açılıyor? Hazırsan üçüncü kartımızı çekmek üzereyim. Ve işte beklenen ana geldik sevgili terazi. Son kartımızı çekiyorum. Karşımızda kupa dokuzlusu. Enerjisiyle adeta ışık saçıyor. Bu kart size şunu söylüyor. Sonunda gönlünüzdeki dilekler gerçek oluyor. Evren size çabalarınızın ödülünü sunmak üzere kapılarını açıyor. Bugün hem duygusal hem de maddi anlamda tatminin, huzurun ve içsel doyumun zamanı. Kupa dokuzlusu, uzun zamandır hayalini kurduğunuz o mutluluğun artık sizin için çok yakın olduğunu müjdeliyor. Bir önceki kartımız İmparator ile hayatınızda yapı ve istikrar inşa etme gerekliliğini konuşmuştuk. Şimdi Kupa dokuzlusu bu sağlam temelin üzerinde arzu ettiğiniz güzellikleri doya doya yaşayacağınızı gösteriyor. Hayatın size sunduğu nimetlerin farkına varın ve şükretmeyi unutmayın. Aşk ve ilişkilerde ise bu kart, Terazi burcunun dengeyi sağlama çabasına adeta bir kutlama gibi. Sevgili Terazi, ilişkilerde kendinizi geri planda bırakmak yerine artık gönlünüzün sesini dinleme vakti. Sevdiklerinizle aranızda bir dilek gerçekleşebilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir yakınlaşma ya da huzur gelebilir. Şunu yapın, hislerinizi açıkça ifade edin, mutluluğunuzu paylaşmaktan çekinmeyin. Şundan kaçının, kendi isteklerinizi sürekli ertelemekten ve sadece karşı tarafı memnun etmeye çalışmaktan vazgeçin. Hem kendiniz hem ve ilişkiniz için dengeli adımlar atın. Para, finans ve kariyer konusunda Kupa dokuzlusu size büyük bir rahatlama vaat ediyor. Uzun zamandır emek verdiğiniz bir projenin veya işin karşılığını alabilirsiniz. Kariyerinizde bir terfi, iş hayatında yeni bir fırsat ya da maddi anlamda bir ferahlama gündeme gelebilir. Pratik olarak bugün kendinize küçük bir ödül verin, emeğinizin karşılığında kendinizi kutlayın. Ancak şundan kaçının, elde ettiklerinizle yetinmeyip sürekli daha fazlasını istemek sizi yorar. Önce mevcut başarılarınızı kutlayın, sonra yeni hedeflere yönelin. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise bu kart size iç huzurun bulunabileceğini gösteriyor. Sevgili Terazi, dengeyi bulma arzusuyla kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı etmek yerine bugün kendinize şefkat gösterin ve başarılarınızı takdir edin. Meditasyon yapın, minnettarlık çalışmalarıyla kalbinizi yumuşatın. İç dünyanızda huzuru bulduğunuzda dışarıya da bu dengeyi yansıtacaksınız. Şunu yapın, kendinize zaman ayırın ve iç sesini dinleyin. Şundan kaçının, sürekli kendinizi eleştirmekten ve mükemmeli aramaktan.
İkinci kartımız olan İmparator ise odaklanmanız gereken alanlarda gücü ve düzeni öne çıkarıyor. Aşk ve ilişkilerde sağlam sınırlar koymak ve netlik sağlamak bu kartın ana mesajı. Kariyer ve maddi konularda ise disiplin, kararlılık ve sorumluluk sizi zirveye taşıyacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından hayatınıza yapı kazandırmak ve hedefleriniz doğrultusunda istikrarlı adımlar atmak önemli. İmparator kartı, Terazi burcunun doğal denge arayışına güç ve irade katıyor. Duygularınızla mantığınız arasında sağlıklı bir köprü kurmanıza yardımcı oluyor. Son kartımız olan Kupa dokuzlusu ise günün rehberliğinde en güzel mesajı veriyor. Bugünün en temel enerjisi bu sıcak, güvenli ve huzur dolu Tılsım Kraliçesiyle şekilleniyor. Peki odaklanmanız gereken alan nedir? Evren ikinci kartta size neyi hatırlatmak istiyor? Şimdi sıradaki kartımızı çekmek için hazır mısınız? Açılımımızın ikinci adımına birlikte geçelim. Şimdi İmparator kartını üç farklı alanda detaylı inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkilerde bu kart karşınıza çıktığında özellikle son günlerdeki belirsizliklerden veya kararsızlıklardan sıyrılıp bir netlik kazanmanız gerektiğini gösteriyor. Belki de bir süredir ilişkinizde bazı konuları havada bırakıyor olabilirsiniz. Terazilerin o tipik iki tarafı da memnun etme arzusu bazen sınır çizmenizi zorlaştırabilir. İşte İmparator burada diyor ki artık kendi ihtiyaçlarınıza net bir şekilde sahip çıkmanın zamanı geldi. Sevginizi verirken kendinizi unutmayın. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha açık ve net olmaktan korkmayın. Ne istediğimi biliyorum ve bunu huzur içinde ifade edebilirim diyebilmek önemli. Bekar teraziler için ise bu kart, aşkta kendi değerini bilip gelen adaylarda önce kendi çizgilerinizin aşk hayatınızda dileklerinizin gerçekleşebileceği, kendinizi mutlu ve tatmin hissedebileceğiniz bir dönemi işaret ediyor. Kariyer ve para konusunda uzun süredir hedeflediğiniz bir başarının ya da kazancın kapınızda olduğunun göstergesi. Kişisel ve ruhsal gelişimde ise içsel huzurunuzu bulduğunuzda her şeyin yerine oturduğunu göreceksiniz. Bu kart, kendinizi sevin ve çabalarınızın meyvelerini toplamaya hazırlanın diyor. Bugünün genel enerjisi, teraziler için aşk hayatında daha uyumlu ve dengede hissedeceğiniz, iş hayatında ise sorumluluklarınızı net bir şekilde üstleneceğiniz bir günü vurguluyor. Kişisel gelişim anlamında ise kendinizi olduğunuz gibi kabul ederek ve hedeflerinize adım adım ilerleyerek içsel doyuma ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın Terazi burcunu bekleyen sürpriz gelişmelere ve hiç beklemediğiniz bir yerden gelen fırsatlara birlikte göz atacağız. O yüzden bizi takipte kalın. Bugünün pozitif enerjisiyle hayatınızda denge ve mutluluk daim olsun. Sevgiyle.